Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. ESMA-İ Kameriye'nin daveti, yapılışı ve şartlarını beyan eder. Malum olsun ki bu alemde her ne kadar evrat, eskar, esma, azaim, tılsım, evfak, tesir ve kasem var ise, bunun cümlesinin merciği mihrakul hareket olan, yani hareketin merkezi olan Rabbül Alemine dua etmektir. Bunlardan zuhur eden, yani bununla birlikte kendisi muhtaçken bir başkasına cömertlik ve ikramda bulunmaktır. Hatta kelam-ı menzilde sahir sihrini icra ettiğinde asla bir kimseye zarar vermeye kadir değildir. İlla Allah'ın izniyle olur diye buyurur. İzni ilahiden murat, bu makamda sahire imtihan için o zararı vermesinin mümkün olmasından ibarettir. Rabbim mazlumu korur ve bir şekilde o sahiri sihriyle birlikte yerle bir eder.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye.
Bir sahir, sihir yapan veya bir şifacı, Allah'ın izni olmasa da ben bu işi yaparım yahut falan şeytan bu işi yapmaya kadirdir veyahut falanca ruhaniyeti kevakipte bu kudret vardır der ise küfre düşer.
Cezbesi aşkın karışmıştır.
Bunun içindir ki ilmi icra eden bir kişinin marifet yolunu bilmesi gerekir. Bilinmelidir ki Rabbil Alemin ulvi ve sufli eczai kainatın cümlesine zararlı ve faydalı olan bir miktar havas ikram etmiştir. Lakin murad ettiğinde o hassayı, tesiri izale eder, yani ortadan kaldırır. Bu konuya netlik getirecek olan husus şudur ki, her ne şekilde havas var ise, onun mukabilinde o hassayı iptal edip ortadan kaldırabilecek bir yöntem muhakkak vardır. Çünkü kainatta her şey zıttıyla kaimdir.
Marifet erbaplarının indinde meşhur ve mütevatirdir ki, hakim ve alim olan Rabbimiz kainatı bu suretle halk eyledi, hatta cümle mevcudatın iftikarı, yani fakirliği ve aczi zahir olsun diye. Her şeyin zıddıyla kaim olduğuna misal şudur ki, mıknatıs demiri cezbeder ama mıknatısa sarımsak sürmek, mani ismi şerifinin musaddıkı olup cezpten muattıl eder, yani işe yaramaz hale getirir. Bilinmelidir ki Mevla-i Müteal insanları cümle mahlukattan sonra halk edip, insandan evvel her ne yaratıldı ise manalarını insana derc eylemiştir. Bundan dolayı insan her ne hususa zihnini rapt edip şartıyla teveccüh etse, elbette o husus vücuda gelir. Rabbimiz böyle murad etmiş. Gerçekleri araştıran, hakikatleri delilleriyle bilen alimler bu manaya kaillerdir. Binaenaleyh, gerek dünyevi, gerek uhrevi hayırlı maksatlara muvaffak olmak maksadıyla ESMA-İ Kameriye'nin havas-ı şerifinden istifade etmeyi arzu eden kimsenin ilk evvel bazı şartlara dikkat etmesi lazım gelir. Bu şartlar şunlardır. bir. İtikat ve iman. iki. Nezafet ve temizlik. üç. Niyet. dört. Bir işe başlamadan evvel oruçlu ve riyazatlı olmak. beş. Yapılacak olan amellere uygun buhur ve tütsüleri kullanmak. altı. Davet yapmak ve davetlerde belirlenmiş tütsüleri sönmeden sürekli yakmak, mümkün ise okunacak ayet, dua, evrat, ezkar, azimet, esmaları diz üstüne oturup okumak. Eğer dizlerinde bir sıkıntı var ise ayakta başlayıp bitimine yakın bağdaş kurup oturmak. yedi. İştigal edeceğiniz hangi havas olursa olsun zaman ve vakitleri bilmek. sekiz. Ayın ve güneşin menzillerini bilmek. dokuz. Arabi aylara göre hareket etmek. on. Başarılı bir amel için haramlardan ve haram işlerden sakınmak.
ESMA-İ Kameriye ile amel eden alimlerin silsilesi. İcabette seri ve süratli olan ESMA-İ Kameriye davetinin şerhi ve kaynağı. Kitabın müellifi Şeyhül Fakih Ebi Abdullah Muhammed bin Abdülazim dedi ki, bu ESMA-İ Kameriye ile iştigal eden ve bunun kaynağını rivayet eden şeyhlerin isimlerini şu şekilde saymıştır. Seyyidina ve Mevlana Şeyh Allame Amil Ebi Abdullah Muhammed Cezuli Rahimehullah bu daveti şundan almıştır. Şeyh Alim ve keramet sahibi Şeyh Ebu el-Rebi'u Seyyidina, o da bu daveti Ebu Abdullah el-Muaveri'den almıştır. O da bu daveti Eşşeyh, Alim, Arap ve Acem'in üstünde hüküm sahibi Ebul Ümran el-Farisi'den almıştır. O da bu daveti Şeyhül Alim Abdullah bin Muhammed Merzuki'den almıştır. O da bu daveti insanların hayırlısı, feraset sahibi, alim kişi Ebu Musa el-Gurra'dan almıştır. O da bu daveti Eşşeyh Seyyid Ebul Hasen'den almıştır. O da bu daveti Hazem'den almıştır. O da bu daveti Eşşeyhül Fakih el-Kadı Ebabekir İbni İzzet'ten almıştır. O da bu daveti Şeyhül İmam ve Hüccetül İslam İmam Gazali'den almıştır. O da bu daveti Ebul Maalil Cevşeni'den almıştır. O da bu daveti Şeyh Ebu Talip el-Mekki'den almıştır. O da bu daveti Şeyh Cüneyd el-Bağdadi'den almıştır. O da bu daveti Sırrı Sekati'den almıştır. O da bu daveti Maruf-u Kerhi'den almıştır. O da bu daveti Eşşeyh Şeyhül Tani'den almıştır. O da bu daveti Habibil Acemi'den almıştır. O da bu daveti Eşşeyh Hasan el-Basri'den almıştır. O da bu daveti Nurul Envar ve Sırrıl Esrar Ali İbni Ebu Talip radıyallahu anhüm ve veçheden almıştır.
ESMA-İ Kameriye'nin icazet ve kaynak silsilesi bu şekilde gelmiştir. Bütün saadat bu mübarek esma ile amel etmişlerdir. Bu davet silsilesinin icazeti en son zahiri ve batıni ilimde kendini geliştirmiş, manevi kuvveti ve dini usulleri bilen alim ve amil, acayiplikler sahibi Eşşeyh Ebul Abbas Ahmed el-Buni'den devam etmiştir. ESMA-İ Kameriye'nin hassaları. Birinci hassa, tesiri kulûb için. İkinci hassa, büyükler katında heybetli, azametli olmak. Üçüncü hassa, akdi lisan. Dördüncü hassa, bağlı çözmek için. Beşinci hassa, cinli veya vesveseli hasta tedavisi için. Altıncı hassa, bir yeri taşa tutmak için. Yedinci hassa, muhabbet ve kabul için. Sekizinci hassa, kilitlerin açılması ve kilitli kapıların açılması için. Dokuzuncu hassa, zalim ve zorba, canına malına kastedene taslit göndermek için. Onuncu hassa, celb için. On birinci hassa, diğer bir celp. On ikinci hassa, ihfa yani kendini insanlardan gizlemek. On üçüncü hassa, silah, kurşun ve her türlü savaş aletinden korunmak için. On dördüncü hassa, işlerinde başarılı olmak ve sorumlu müdür, patron veyahut kıdemli kişilerce sevilmek ve sözü dinlenen kişi olmak için. On beşinci hassa, şirinlik ve muhabbetli olmak için. On altıncı hassa, diğer bir muhabbet için. On yedinci hassa, şakkul ard için. On sekizinci hassa, ilmi kırtasiye için, yani hariçten nafaka getirtmek için. On dokuzuncu hassa, zalim ve zorba bir kimseye irsal göndermek için. Yirminci hassa, celbi karar için. Yirmi birinci hassa, bir kimseyi kendine muti etmen için.
Yirmi ikinci hassa, rızkı kebir için. Yirmi üçüncü hassa, Esma-i Kameriye'nin hüddamlarını davet için. Yirmi dördüncü hassa, ruhanileri davet edip soru sormak için. Yirmi beşinci hassa, kayıp ve define bulmak için. Yirmi altıncı hassa, koruma ve hicap oluşturmak için. Yirmi yedinci hassa, gözlerden gizlenmek için. Yirmi sekizinci hassa, bir zalim, zorba ve akıllanmaz düşmanı tulum gibi şişirmek için. Yirmi dokuzuncu hassa, kötülük için veya zina için bir araya gelmiş kişileri birbirinden ayırmak için. Otuzuncu hassa, tefrik için. Otuz birinci hassa, dilek ve muratlar için. Otuz ikinci hassa, Esma-i Kameriye'nin hüddamına malik olmak için. Otuz üçüncü hassa, kırtasiye ilmi icra etmek için. Otuz dördüncü hassa, bir kimseyi bir mekandan başka bir mekana celbetmek için. Otuz beşinci hassa, hariçten dirhem celbi için. Otuz altıncı hassa, diğer celbi dirhem için. Otuz yedinci hassa, Salat-ı Kameriye'nin evradının hüddamına malik olabilmek için. Otuz sekizinci hassa, İhtitam-ı Kameriye. Otuz dokuzuncu hassa, Zecri Kameriye. Kırkıncı hassa, Esma-i Kameriye'nin vefki. Kırk birinci hassa, Esma-i Kameriye'nin hayır hatemidir. Daha birçok hassa vardır. Lakin biz bu kadarının öğrenilmesini uygun bulduk. Havas ve Gizli İlimler Hocası Kemal Karataş.